Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese selamlar, sevgiler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Güzel başlıyoruz, piyasamız yavaş yavaş yeşilleniyor. Tabii yine geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Bugün arkadaşlar şöyle, şöyle söyleyeyim. Bu videomun performansına bakacağım arkadaşlar. Ne kadar benim Dogeci izleyicilerim var, Shiba Coin'ci izleyicilerim var, B T T, Ethereum, Chiliz, X R P ve Holo. Bunlara bakacağım. Şöyle e, ne kadar acaba beğeni alıyorum, ona göre beni gerçekten benim izleyicilerim beni izliyor mu? Şöyle bir onları kontrol edeceğim. Bir de yeni gelen arkadaşlarımıza, yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyorum. Sizlere de aramıza hoş geldiniz derken eğer abone olursanız, bildirim zillerini açarsanız kendinize yatırım tavsiyesi olur. Ee, ani gelişmeleri kaçırmazsınız. Arkadaşlar bunları da söyledikten sonra hemen şöyle bir e, B T C dominansıyla bakalım. Dominans yine küçük çapta bir yükselişi var arkadaşlar. yüzde bire yakın kırk beş nokta seksen seksen altı. Altcoin total market, e, total ikide ne var? Market cap'te. Altcoin'e para giriyor mu? Şöyle bir günlüğüne bakalım arkadaşlar. Evet, gidiyor. dokuz yüz milyarı geçmiş. bir trilyona doğru gideceğiz inşallah. Ee, market cap'te altcoin'imize e, para girdiğinden dolayı da hacim de yükseliyor arkadaşlar. Bunda burada gözle görülür bir yükselme var. Ee, inşallah tekrar eski bir buçuk trilyonları göreceğiz altcoin Total ikide. Peki Bitcoin ne yapmış? Bitcoin'deki durumumuz nedir arkadaşlar? Bitcoin'in yukarıdan aşağıya gelen şuradan bir trend çizgimiz vardı. Bunlar kırıldı arkadaşlar. Yani çizmeye gerek yok buradan bunu. Ee, şöyle bir destek direnç çizebiliriz. Şuradaki desteğimizi ne yaptı? Kıramadı, döndü yukarıya. Bu destek otuz beş bin desteği arkadaşlar. O ne zamandan beri? Tabii küçük bir aşağı iğnelemeler yaptı ama yani Aşağı yukarı kaç gündür aynı hareketleri yapıyor arkadaşlar. Aşağıda tutunamıyor zaten. otuz beşin üzerinde tutunmaya çalıştı. Ve bugün ne yaptı? Ee, piyasa olarak ne kadar yükseldik? Bitcoin'de de otuz dokuz bin altı yüz yirmi iki dolar seviyesindeyiz. Yaklaşık yüzde bir nokta elli altı. Ee, dün gece kapanıştan önceki videomda zaten e, yükselişini sizlere bahsetmiştim. Bir önceki videomu izlerseniz onda mevcut arkadaşlar. Kapanışa on on beş dakika kala o videoyu e, yayına verdim. Peki bu durumda ne var? Ee, Bitcoin'de arkadaşlar şöyle bir saatlik grafiğinden bakalım. Ay maşallah maşallah, bekledikleri, beklediğimiz mum hareketleri işte bunlar. Biz, bize bunlar lazım. Değil mi arkadaşlar? Yani her zaman güneş doğacak dedik, doğuyor. Evet, puslu günler, puslu hava bize yerini güneşli havaya bırakacaktır dedik. Ee, dinleyen arkadaşlar da kazanmış durumdalar. Ee, bol, bol kazançlar diliyorum herkese. Ee, buradaki pozisyonumuz inşallah bizi kırkların üzerine atacak gibi duruyor arkadaşlar. Neden? Bakınız, grafiğin incelemesine tam geçmeden şuradan e, bir haber okumak istiyorum. Elon Musk yine Bitcoin dedi, piyasalar hareketlendi arkadaşlar. Bitcoin, Dogecoin ve genel olarak da kripto para birimlerini dilinden düşürmeyen Elon Musk dikkat çekici bir açıklama yaptı. Bir süre önce C E O'su olduğu Tesla'nın Bitcoin ile satış yapmayacağını söyleyen Musk, tek bir şartla Bitcoin'e döneriz dedi. Piyasalar ne yaptı? Yeşillendi. Peki bu Elon Musk'ın devamını okumaya gerek yok arkadaşlar. Ee, gerek yok. Devamını, devamını e, diğer haberden okuyacağız. Diğer haberden okuyacağız. Şuradan bakalım gazete haberine, hemen şuradan pozisyonumuzu değiştirelim. Değil mi? Ne demiş burada? Tesla ile ilgili, Tesla ile ilgili test, e, bu arada pilimiz de zayıflıyor herhalde arkadaşlar. Tamam. E, o da düzeldi. Tesla'nın C E O'su Musk, Bitcoin madencilerinin kullandıkları enerjinin yalnızca yarısının yenilenebilir kaynaklardan olmaları durumunda araç satışlarından yeniden Bitcoin kabul etmeye başlayacağını açıklamasının ardından işte Bitcoin'de de yukarı yönlü bir on, yüzde onluk bir hareket gelmiş oldu. Evet, Elon Musk'ın işte dediği gibi yani iki kelime çıktı mı ağzından piyasa aşağı yukarı oynuyor arkadaşlar. Ee, buradaki bunu zaten hepimiz aşağı yukarı biliyoruz. Öyleyse on beş dakikalık grafiğine bakalım. on beş dakikalık grafiğimizde gözle görülür şuradan yukarıya doğru bir yatay ama yukarı yönlü bir hareket var arkadaşlar. Ee, şöyle pozisyonumuz bu. Nereye doğru gidiyor? otuz dokuz sekiz yüz kırklara doğru bu hareket gidiyor. Geri çekilme durumunda ise şuralara kadar geri düşebilir. Yani otuz sekiz yedi yüzlere bir nefes alıp tekrar yukarı Bitcoin gidebilir. Bitcoin'de hareket yukarı arkadaşlar. Bitcoin için e, daha fazla pozisyona gerek yok. Çünkü yön yukarıda şu anda. E, herhangi bir ilave edebileceğimiz bir kelime de yok. Lafı da fazla uzatmadan Ethereum diyelim. Ethereum, Ethereum, Ethereum'da bakınız şu yükselişi e, dün gece, dünden beri başlattı. Şu büyük mumu da gece saat on ikiye doğru attı arkadaşlar. Evet, gece saat on bir on ikiye doğru bu mum hareketine başladı. İşte bu mumdan bize biraz lazım değil mi yani? Birkaç tane yukarı yönlü lazım ama işte e, tekrar burada bakınız saatlik grafiğinde bu iki saatlikte veriyor mu? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Evet, veriyor. Şimdi arkadaşlar burada bir düşen takozumuz var. Bakınız şurada bir düşen takoz. Ee, buradaki yeşil mum eğer yukarıya doğru dönerse, eğer yukarıya doğru dönerse bundan sonraki yapacağı iş ne olur? Hemen ona bakalım. Şuradaki derinliğe bir bakalım arkadaşlar Ethereum için. Şuradaki derinlik alalım. Şuraya koyalım. Nereye geliyor? iki bin yedi yüz dolarlara geliyor. Ve bundan sonra da üç bin dolarlara doğru üç bin dolarlara doğru hareket devam edecektir diye düşünüyorum Ethereum'da. Çünkü Ethereum'da büyük balinaların girişi var arkadaşlar. Aşağıda da hacim belli zaten, alış pozisyonunda. Peki R S I e, stokastik indikatörümüz ne diyor bize? O da aynı şekilde şimdilik yataydayım diyor ama yönüm yukarı olacaktır şeklinde bir pozisyona girmiş durumda. Bu durumda e, bulut indikatörümüz bize saatlik bazında Ethereum için söylediği bir şey var mı bakalım. Evet arkadaşlar, Ethereum şu anda yükseleceğini saatlik bazda bulut indikatörümüz bize gösteriyor. Çünkü yirmi altı bar geriden gelen yukarıda yirmi altı bar devamı yeşile dönmek üzere ve mum hareketleri kırmızı maviden yukarı yönlü ayrılmış durumda. Aşağıda bakalım, alış mevcut görünüyor Ethereum için. Ethereum için de bunu söyleyebiliriz. Dedik ya Doge izleyicilerimiz, gelelim Doge'ye.
Doge'de durum ne? Doge'de de arkadaşlar sıfır nokta otuz yedilik küçük çapta bir yukarı hareket ivmelenmesi var. Bakınız bulutun üzerine çıkmış birinci. Mumlar yeşilden kırmızı çizgimiz ayrılmış. Hareketli mumlar da yukarıda, devamı da tamamdır aşağı yukarı. O zaman ne oluyor? E, et, Doge'den de bir yükseliş sıçraması gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Doge için de şu anlık fiyat sıfır nokta otuz iki buçuk dolar. Dünkü yayında sıfır nokta otuz dolardı. otuz iki buçuk dolar ve gidiyor. Ha, buralar alım seviyesi midir arkadaşlar? Doge için e, otuz beşe kadar, otuz sekize kadar her yer, hele otuzlar zaten alım seviyesiydi. otuz bir otuz ikiler zaten daha rahat alım seviyesi durumunda. Çünkü bu düşüşlerde Doge kendini korudu arkadaşlar. Diğerleri gibi çok aşırı bir düşüş, e, düşüş eğilimine girmedi. Peki Doge'yi de dedikten sonra ne var sırada arkadaşlar? Sırada Shiba. Shiba'da da yükseliş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde onluk bir, yüzde on birlik bir yukarı yönlü hareket var. Ee, kırmızı yukarıya kesmiş durumda. Maviler yanmış. Bakınız burada da düşen bir takoz, yükselen bir trend var arkadaşlar. Bu da bizi, bu da bizi biraz daha yukarıya taşıyabilir. Alım var mı? Evet, alım da var. Shiba'nın durumunda da güzel bir pozisyon görünüyor şu anda saatlik grafiğimizde. Peki Shiba'dan sonra ne yapalım arkadaşlar? BitTorrent. BitTorrent, BitTorrent'te de alım başlamış. Evet, BitTorrent'te alım başlamış. Ee, ama dediğim gibi onda da bir düşen takoz var. Yükselen grafik ama tekrar geri dönüş var. O zaman ne oluyor? Ee, eğer bulutun içine girmezse, şuradaki de yukarı atarsa kendini, BitTorrent'ten de küçük bir yükselişler yukarı yönlü gelebilir. Tabii ki bu da Bitcoin'in yapacağı harekete bağlı. Tekrar öğleden sonra bir haber gelir de Bitcoin geri düşerse bu indikatörlerin bir özelliği kalmıyor o zaman arkadaşlar. Manipülasyonlarda, spekülasyonlarda indikatörü kullanmıyoruz. O zaman sadece arkamıza yaslanıp seyrediyoruz. Panik satışı da yapmıyoruz arkadaşlar. Yapanlar da kendi bilir tabii ki. Eğer orta ve uzun vadeciysem ben bu anlık şuradaki düşüş, şu çıkış beni etkilemez arkadaşlar. Ben arkama yaslanır, e, uzun vade beklememe bakarım. Yani en az en az beş altı ay beklerim arkadaşlar. Yani iki ay düşer, bir ay çıkar, aynı seviyesine gelir. Bir dahaki çıkışı da kâra geçirir. Bu, tabii bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece ben böyle düşünüyorum, böyle yapıyorum diyorum. Onun için size de bunu anlatıyorum. Karar zatı halinizin. Evet, BitTorrent'te de durum bu. Ethereum'u zaten verdik. Chiliz dedik arkadaşlar bir de. Bizim Chilizcilerimiz de ne kadar bakacağız bugün beğeniden dedik. Bunu da şuradan şöyle yukarıya yönlü Bulutun içinde arkadaşlar. Chiliz e, yükselecek gibi yaptı ama geri döndü. Aldanmayın geri dönüşüne. Chiliz'den ani bir atak gelebilir arkadaşlar. Chiliz'den ani bir atak gelebilir. Çünkü bir şu şuradaki pozisyonda bir yukarı döndü fakat satışı yedi arkadaşlar. Satış yemesiyle yine de kendini koruyor sıfır yirmi sekiz dolarlar seviyelerinde. Ee, ama dediğim gibi Chiliz çaktırmadan bazen tak tak atıyor kendini yukarı. Onun için de yine de gözünüz Chiliz'de olsun. Tabii orta ve uzun, uzun vade yatırımcılar için demiyorum bunu. Onlar zaten bekliyor, arkasına yaslandı. Bunun düşüşü çıkışı onları etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Evet, Chiliz için de diyeceğim bu arkadaşlar. Chiliz de bu. X R P'ye bakacağız. Tabii ki X R P nerelerde? Şöyle bir şuralarda bir yerdeydi galiba. Arkadaşlar bu çok olunca bu altcoin'ler biraz şeyden de yazmaya eriniyoruz. Tak tak yazıp hemen çıkar karşımıza ama e, buradan bakalım. X R P an itibariyle sıfır seksen yedi dolar. Arkadaşlar X R P seksenli dolarlar, sıfır seksenli, sıfır doksana kadar her zaman alım fırsatıdır. Yön yukarı başladığında bire kadar alım fırsatıdır. Yani birin altı X R P için uzun vade, orta ve uzun vade yatırımcılar için alım fırsatıdır diyebilelim. Yani yatırım tavsiyesi değil tabi. Benim için bu birin altı daima alım fırsatı. Hele seksenler daha rahat alım fırsatıdır. Yani evladiyelik bir altcoin'dir. Alacaksın, bekleyeceksin kardeşim. on bin mi olur, on, on dolar mı olur, beş dolar mı olur? Gidecektir. Mutlaka bir yerlere kadar gidecektir X R P. Peki Ichimoku Kinoko bulut indikatörümüze göre yirmi altı bar geriden gelen yukarıda alış var mı arkadaşlar? Alış da var ama eksi birlerde görünüyor. Fakat alış var arkadaşlar. Bu alışı fiyatına yansıtırsa işte o zaman bakınız burada zaten ben yükseliyorum diye işareti vermiş bize e, X R P. Yani uçuyorum kaçıyorum demiyor arkadaşlar. Bunu aldı, yükseliş lafı farklı, uçup kaçma rally lafı ayrıdır arkadaşlar. Yükseliş yüzde onlara kadar olur en fazla, sekizlere kadar olur. Ama onun üzeri on beş olur. on beşten sonra da rally her tehlikesi, rally yukarı doğru rally aşaması gelmiş olur. İşte bunları da söyledikten sonra e, ne yapacağız? Bir de holocularımız vardı bizim hot hot holochain. O da burada hemen X R P'nin yanındaymış tesadüfen. Evet, bakınız burada holo ne yapmış arkadaşlar? Bir tane düşen takoz yapmış kendine. Bakınız. Şuradan bir tane düşen takozu yapmış.
Yükselen trende de girmiş. Ama bir tane daha düşen takoz yapıyor bakınız. Peşinden eğer tekrar yukarı yönlü dönerse bu takozu, yani düşen, düşen takozun devamı genelde yeşil olur arkadaşlar. Yukarı yönlü de, düşüş devam etmediği sürece döndüğü an şu yüksekliklerden birini yukarı fırlatabilir. Holochain dikkat. Evet, Holochain'de de anlık itibariyle sıfır nokta sıfır seksen iki dolar bir fiyatlanma var. Yön yukarıya. Evet, Kripto Coin Çarşısı'nın sevgili izleyicileri, sabah sabah bunları söylemek istedim. Piyasamız güzel. Yani üç aşağı beş yukarı çoğu altcoin'ler yeşile bürünmüş durumda. Ee, Bitcoin'in yapacağı atak hareketlerine göre yukarı yönlü devam edecektir. Ama dediğim gibi bu arada B T C'nin dominansının bir miktar geri çekilmiş olması lazım ki o zaman altcoin'ler füzeye bağlasın. Çünkü Bitcoin çıkarken B T C de çıkıyorsa yine altcoin'ler geriden böyle kenardan oturup seyretme durum potansiyeline geçebilirler. Onu da belirtmiş olalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olabilir. Kendilerine teşekkür ediyorum. Evet, bakacağım bakalım bugün Dogeciler, Shibacılar, B T C'ciler, Ethereum'cular, Chilizciler, X R P'ciler, Holocular ne kadar izliyorsunuz beni, beğeninizden anlayacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda akşam üzeri tekrar değerlendirme yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.